Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz, daha doğrusu dün diyeyim, DC Kaltz geldi. Hep Diaz diyorum. Diaz beni anıyor herhalde. Kaltz diyeceğime Diaz diyordum. DC Kaltz geldi arkadaşlar. Öncelikle bir analiz yapalım. Sonrasında da transfer atacağım. Kaltz benim için gerçekten ihtiyaç duyduğum bir oyuncu. Çıkarsa harika olur. O yüzden tüm DB'leri harcayabilirim arkadaşlar. Evet, bunu en son atacağım free'yi. Burada SSR hakkımı kullanmak istemiyorum. SSR çıkacaksa burada kullanmak istiyorum. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu hafta içi Time Attack olduğu için arada onlardan da serpiştirdim. Günde 3 video attığım bile oldu. Destekleriniz benim için çok önemli. Time Attack'ı hep telefonda oynadım arkadaşlar. Ve çok fazla da oynayamadım. Hani bazıları bir denemede, bazıları da 3-4 denemede falan yaptığım dereceler daha iyisi yapılabilir tabii ki. Ama benim çok fazla vaktim olmadığı için çok fazla deneyemiyorum. Yine de fena dereceler değildi. 20 saniye ve 30 saniye altı dereceler vardı. Evet, şimdi öncelikle Kaltz'ı tekrar bir daha önceden de bahsetmiştim ama yine bahsedeyim. Hamburg oyuncusu, kulüp oyuncusu, 1161 stamina, kayma 8300, intercept 8500 ve teknik 7200. High ball, low ball, normal DM ve defans olarak oynatabiliyorsunuz. Kırmızı olarak geliyor kendisi. Tüm statlara %12 veriyor tüm oyunculara, fark etmiyor takım buff'ı. Inside Master bu güzel matchup'larda %50 artıyor statları. Kaltz Interception yeni pas kesmesi, S kayması ve A pası var arkadaşlar. Bond olaraksa evet bu önemli. Tam olarak 5 tane mavi Japon oyuncu bulundurursanız, mavi Japon evet bulundurursanız tüm statlar %3 artıyor. Tam bana lazım bir kart. Diğer yandan da 4 tane kulüp oyuncusu bulundurursanız rakibi %5 debufflıyor, düşürüyor. Bende şu an 3 tane kulüp var. Bu da çıkarsa 4 olur. Şeye yol görünür. Fest Radunga'ya yol görünür arkadaşlar. Evet, Kaltz bu şekilde. Geliyoruz. Hadi bunları da hemen hızlıca anlatayım. Eski oyuncular ama Rising Sun oyuncusu. İşte kayması 7800, intercept 8500, teknik 7307, high ball, low ball, normal DM ve DF'de oynayabiliyor. Yeşil kendisi Schmidt kardeşlerden bir tanesi. Non-Japon oyunculara tüm statlar %15 veriyor. Pasif skill'i ne? Non-flying, havadan olmayan şutlarda, yerden şutlarda statları %80 artıyor. S pas kesme, S pas ve A kayması var arkadaşlar. Bond olarak 3 veya daha fazla Alman oyuncu bulundurursanız %15 ihtimalle auto intercept atıyor. Diğer bondu tam olarak 3 tane kırmızı Avrupalı oyuncu bulundurursanız tüm statları %2 artıyor. Yine diğer bondu da 5 veya daha fazla mavi Japon oyuncu bulundurursanız %2 statlara artıyor arkadaşlar. Bu da iyiymiş ya.
Bu da uyabilir sanki. %70 ihtimalle de auto intercept yapıyor arkadaşlar. Yine %15 forvetlere karşı statları artıyor. Bayağı iyi ya. Bu takım arkadaşınızın %15 ihtimalle auto intercept atmasını sağlıyor Bond'da. Ama diğer Hidden'da da %70 ihtimalle kendisi auto intercept atıyor. Düzeltmiş olduk hatamızı, evet. Ve DC Misaki mavi. Bu da işime yarar. 1112 stamina, Asya Qualifier oyuncusu. Çalım ve pası orta derece. Kayması 9700. Bloğu düşük tabii ki. Intercept 6800. Speed 6500. Teknik 6192. High ball normal. Low ball very good arkadaşlar. Orta saha ve defansif orta saha olarak oynatabilirsiniz. Tüm statları %12 arttırıyor. Takım buff'ı. Inspire pasifi var. Nedir bu da? Matchup'ta kazandığınızda takım arkadaşınızın Tsubasa'nın statlarını %7 arttırıyor arkadaşlar. Statlarını değil, momentini, özel hareketlerinin momentini ve gücünü %7 arttırıyor. Ya da yanlış söylemiş olabilirim. Şöyle olabilir. Tsubasa matchup'a girdiğinde kazanırsa Misaki'nin özel hareketlerinin momenti %7 artıyor arkadaşlar. Evet. S kayma, A pası, A pas kesmesi var. Yağmura karşı dayanıklı. İki tane özel hareketini bloklatmaya karşı engellemesi var. Ve rakibin de %70 ihtimalle bir özel hareketini blokluyor. Güzel. Diğer oyuncu DC Levin, kırmızı World Youth oyuncusu, 8167 çalım, 8239 pas. Diğer özellikler vasat, power 6977, high ball, low ball normal, forvet ve orta sahada oynatabiliyorsunuz. Kaleci killer. %90 artıyor statları kalecilere karşı. Non-Japon oyunculara, World Youth oyuncularına %15 buff veriyor. S şutu, A çalımı, A kayması var. Hidden'ı mı yok bunun şimdi yani? Hidden'ı yok. Pasifi %90 GK killer. Şutu da zaten düşük olduğu için yani. İşte diyeyim bari, ne diyeyim. Evet, bu şekilde anlattık. Şimdi gelelim Transfer atmaya. Haydi bakalım. Umarım şans getirirsiniz bana arkadaşlar. DC Kaltz gerçekten çok lazım bana. Biraz tekli atayım, sonra da multi atacağım arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Gönderdik. Tam da Kaltz'tayken atalım dedim. Önce tekli göndereyim. Bakarsınız tekli de bulurum. Çok zor ihtimal ama hepsini de harcayabilirim arkadaşlar. Çünkü bu kart gerçekten lazım. Çıkma ihtimali düşük ama denemeden de çıkaramazsınız. Takımı bayağı güçlendirecek bir kart DC Kaltz. Buradan da bir şey çıkmadı. Bir tekli daha atalım. Buradan da bir şey çıkmadı. Geri gelelim. Geri gelelim. Multi atalım. Multi atıyoruz. Şans yazısı. Haydi. Natureza, Tsubasa beraber vurdular. Haydi gelsin. Hadi 2-3 tane ne olur bir kere de. Oo, 2 tane. Hadi bir tane de dönüştür. Fazla istedim biliyorum ama biri Kaltz olsun. Ne olur. Dupe gelmesin. Hayda. İlk Santana'yı verdi. Levin DC'yi verdi. Şu da Kaltz olaydı. Ne vardı sanki? DC Levin'i bulduk. Geri geliyorum. Bir multi daha atacağım. Ya ilk Santana'yı veriyor vere vere ya. Umutlandırdı beni ama. Evet, bir SSR daha geliyor. Bakalım ne gelecek. Haydi Kaltz. Haydi Kaltz. Bir tane yine. Demin iki taneydi gerçi. Haydi Kaltz. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Vere vere Pascal verdi ya. Multi multi mi gitsek, ne yapsak? Bir multi daha atayım. Alsak ne güzel olur şu DC Kaltz'ı ya. Şans yazısı bir SSR daha geliyor. Multilerde hep SSR veriyor. Fake mi? Yok değil. Bakalım buradan ne gelecek? Haydi çık artık ya. Dupe çağ ya. Dupe çağ. Son 50'yi tekli atayım, sonra da bir multi daha atayım. Çıkmazsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çıkmadı. 10 tane tekli. Ya hiç elimdeki dupelerden verdi vere vere ya. Bir tek Levin yoktu. DC Levin. Onu da demin inceledim, çok da beğenmedim ya. Tamam, GK Killer eyvallah, %90 artıyor da zaten düşük şutu power'ı. Diğer statları da çok beğenmedim. Hidden da yok, bir şey yok. Öyle event için tutulabilecek bir kart yani. 6 tane daha atacağım, sonra bir multi atacağım. Bir SSR bulduk tekliden. Ne gelecek? Haydi Kaltz. Haydi Kaltz. Sonradan dönüşecek. Bu kadar fake olmaz herhalde. Hadi Kaltz.
自分の仕事は必ず全うする。
Hayda. Diğer DC'yi bulduk. 5 tane daha tekli atacağım. Arkadaş Misaki ile Kaltz, özellikle Kaltz. Misaki de mavi Misaki iyi bir Misaki'm olur DC olarak, onun için diyorum ama önce Kaltz.
Haydi Kaltz, haydi Kaltz.
行くぞ翼くん。
Şuralarda gelsen ne var? Hepsini harcatmasan bana ya. Haydi Kaltz. Haydi. Take.
俺の全力のサッカーだ。
Take. Son iki tekli. Yine gelmedi. Son tekliyi atıyorum. Ve multi atacağım arkadaşlar. Geri gelip. Belki bir 50 daha birikirse sonradan bu 6 gün içinde bir 50 daha atarım. Çünkü lazım arkadaşlar, lazım. Maalesef gelmiyor.
おう、美咲くん。
Maalesef vermedi. Yapacak bir şey yok. Çıkaramadık. Bir 50 DB daha biriktirip belki bir 50 daha atarım arkadaşlar. Şöyle kalsın videosunu da göstereyim. Öyle bitireyim bari. Maalesef alamadık. Alamadık, alamadık, alamadık. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Maalesef Kaltz'ı çıkaramadık. Hadi şu Free'yi de atalım. Unutuyordum bakın. Şu Free'yi de atalım. Buradan da bir şey çıkmadı. Dream Pot'ta biriken bir şey var mı? Bir onluk falan varsa bir multi de oradan sallayayım. Bir multi de buradan sallayalım.
Şans yazısı var ama. Fake. Evet arkadaşlar, bir şey çıkmıyor buradan da maalesef. Evet, videoyu burada bitiriyorum. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.